Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dübütlü arkadaşlar, mükemmel korku arkadaşlar. Bu korkunu ilk defa oynuyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Korku ismi arkadaşlar Something Wrong adlı bir korku arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ben de bilmiyorum arkadaşlar. Çok değişik korku oyunu. Arkadaşlar burada bir tane arkadaşlar manken var. Arkadaşlar canlı mı cansız mı arkadaşlar? Galiba cansız manken. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Uzatmadan başlıyorum. Hadi bismillah. Eve geldik galiba lan. Oo, mankenler böyle. 3 tane manken var abi. Aa, çok korkunç lan. Ha, buradan geldim ben. Ana bunlar canlanıyor mu lan? Ses mi geliyor? Dur. Şu dolap varmış. Ay dur lan. Aa! Anne manken düştü. Dur lan, burada bir şey var. Teslim olun lan. Canlı mısın lan sen? Kim o? Onlar canlı lan. Onlar şuraya düştü lan. Aa bu ne? Aa dur, müzik kutusu herhalde. Dur şimdi. Aa dur, cansız mankeni bulacağız. Kim dans edecek? Aa dur, aa bir şey oluyor lan. Aa kapa şu müziği lan. Korkmaya başladım lan. Matkap sesi geliyor. Ondan matkap sesi geliyor lan. Selamünaleyküm. Aa bir şey oldu. Bir şey oluyor lan. Ses de böyle ya. Ses gibi ses çıkıyor lan. Dur şunu almam lazım. Bu dolabın içine bakmamız lazım arkadaşlar. Kesin bir şey çıkabilir. Ha çabuk çabuk çabuk. Silah aldım herhalde.
Amacım abi makine dövmek mi? Ne yapmak ona? Haydi Allah kahretsin. Mer bitti. Şimdi bitmeyin deme. Koca manken arasında ben varım. Ha çubuk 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 çubuk. Lan dur bir saat alamadık mı ya? Hadi lan. Bir manken daha mı alacağım? Selamünaleyküm. Aa dur müzik yapacağım. Kim var orada? Selamünaleyküm. Son bir şey olmuyor. Aa bu sonra da korkunç lan. Onda ne mahkum duruyor lan? Ben şunu kapıyı açacağım dur şimdi. Teslim ol. Aa geçelim orada ben. Evet. Ama şuradan geçemedim lan. Bu geçmeme izin vermiyor. Haydi bismillah. Orada mı dolanacağız? Aa geçemiyorum. Burada kaldık lan. Telefon çalıyor lan. Bu da kim? Kim o? Kim o? Alsana telefonu. Telefon açmıyor. Allah. Buradan ben geçemedim. Aa, bunu kapıyı da kapatmışlar. Aa. Ay senin telefona başlayacağım. Açmayacağım lan. Açmayacağım. Ne bir şey olacak burada ya. Aa manken duruyor. Ay siktir. Manken canlanacak lan burada. Ana burada da geçeme izin vermiyor neden? Aa son bir dolap var. Lan. Anam ne oluyor lan? Anam manken ölecek lan sanki ha.
Bir saniye şunu alabilir miyim? Çok pardon lan. Şunu alacağım bir saniyede. Aa! Aa, manken canlanıyor. Manken yakalanmayacağız. Anladım galiba işte. Mankene yakalanmayacağız. Mankene yakalanırsa direkt ölürüz. Amacım abi mankeni öldürmek mi? Ne yapmak? Ha bak teslim olun da bak sizi vururum ha. Hepsini vursam güzel olur. Kimi canlanıyor, kimi ediyor. Bu öyle çok tehlikeli. Vallahi şu mankende bir şey var. Bunlar bazen canlanıyor da nasıl canlanıyor bilmiyorum. Çok manken var ya. Ondan burada bile yakalandık lan mankende. Nasıl yapacağız lan? Aa, canlanıyor. Vallahi canlanıyor gördüm ha. Lan şu duvarıma nereye versin götümü? Nerede de manken koymuşlar. Selamünaleyküm. Bir şeyler bileyim mi bu da? Burada manken var mı? Arada da manken var bak. Allah. Orada da buradan gelir. Ama hadi şu mankenleri şey yapmak. Öldürmek. Bir saniye, buna değil miyim? Lütfen. Hanımlara sığdım seni ama. Aa tabii manken anlattık kadar. Sonra bakma. <laughs> Arkama da bakamıyorum ki. Arkamda yok mu? Kimse yok. Lan şöyle dönsem. Hadi lan çabuk al şunu. Aa, manken gelmiş. Anlam bak mankeni gördü arkadaşlar. Bak burada manken yoktu. Yeni gelmişler. Bunlar bazen arkadaşlar hareket edebiliyor. Hareketle manken canlandı. Dur bakalım. Başka kim canlanacak? Bak bu dikmiş lan. Bu böyle miydi?
Dur lan. Dur lan. Çalayım müzik. Aa bak gidiyor. Orada biri var. Yakalandım. Aa doğdu bak. Aa hadi bismillah. Teslim oluyorlar. Teslim olun lan. Sizi vururum ha. Teslim ol. Abi ya yine makine kalandık lan. Ha bu oyunda makine koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de bu kadar arkadaşlar. Vallahi bugünlük video burada olsun. Video beğenmeyi kanalıma unutmayın. Arkadaşlar vallahi makine arkadaşlar canlanıyor arkadaşlar. Makine canlanıyor gördük. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.